Sol yap, sol. Sola git, sola. Az geri git, az geri git, gel. Taş koyayım oraya, taş koyayım. Oraya taş koyayım. Atlar mı? Atlar. Azıcık geri sal hemen. İyi yap. Az sal. Az daha sal. Tamam. Atla bakayım. Ha. Ya. İyi böyle, iyi. Gel. Sağ yap arkadaşlar. Sağ yap. Gel, gel, gel. Gel. Yavaş. Gel. Gel. Aç şöyle. Gel. Gel, gel. Gel. Buraya yaslayacaksın sen, buraya. Gel. Böyle gel, gel, gel. Gel. Tamam. Gel böyle. Böyle gel. Biraz arkaya bakayım ben. Gel, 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 gel. Gel, git, devam, devam. Devam et. Ama.
Arkadaşlar selamlar. Otobüsü atölyemize soktuk. Şimdi kademe düşürme işlemleriyle ilgileniyoruz. Kademe için Savaş Usta'dan destek alıyoruz. Evet, şu kademeyi şuraya düşürüyoruz arkadaşlar. Ama şuradan yaklaşık on on iki santim gelerek düşürüyoruz ki kapaklara engel olmasın.
Arkadaşlar kaynak işinde birinci günün sonundayız. Usta bayağı hızlı. Kardeş de ufak bir kaza yaşadı. Savaş Usta ile beraberiz. Savaş Usta merhaba.
Merhaba.
Sektördeki kaçıncı yılımızdayız?
Vallahi yaş kırk iki oldu. otuz senedir bu mesleğin içindeyiz yani. <laughs> Ya öyle bir ufak bir şey oldu ya.
Kardeş elini kesti ama. Kaza oldu.
Kaza oldu. Çarptırdı spiral biraz.
Hmm.
Çarptırınca biraz.
Geçmiş olsun diyelim ya.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl gitti kaynaklarımız şimdi?
Şimdi iyi şeyleri, altları falan kestik. Güç, e, güçlendirmeleri yaptık, çaprazlamaları falan.
Zigzaklar attık. Çaprazlamalardan önce şunları bağladık değil mi?
Tabii tabii ana.
Şöyle bir durum var. Genelde bu tarz araçlarda düşürme yaparken ilk önce kesiyorlar, komple alıyorlar buraları. Ondan sonra kaynak yapıyorlar. Bence doğru değil. Bilmiyorum, karoserciler daha iyi bilir ama bu tarz araçlarda e, bence bir sağlamlama yapıldıktan sonra e, tamamen kesilmesi daha doğru. Çünkü arabanın gönyesi kaçabilir. Kaçmasın diye de biz Savaş Ustam,
Biz öyle yaptık zaten.
evet, ilk önce şu otuza yetmiş profillerle ana şaselerden pol aldık.
Aynen, aynen.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra üstü kestik değil mi ustam?
Tabii tabii tabii. Önce güçlendirme yaptık, ondan sonra kesilecek bölümleri kestik zaten.
Araba şaşırmasın, kaçmasın.
Tabii tabii. Gönyesinden kaçmasın diye.
Evet, yapacak arkadaşlar da arkadaşlara da önerimiz bu yönde. Bu arada biz bagaj kapaklarıyla oynamamak için bagaj kapaklarıyla oynamamak için e, yaklaşık on on iki santim bu taraftan indirme yaptık. Tam sıfırdan indirme yapmadık arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz değil mi ustam?
Tabii tabii bugün Karoseri.
Ya, yarın bitiyor mu?
İnşallah biter yarın.
<laughs> İki günde arabayı indirdin.
<laughs> Aynen.
Vallahi bravo, eline sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Selamlar arkadaşlar. İkinci gündeyiz kaynak işlerinde. Savaş Ustam işi, işi bitirmek üzere. Tülay da burada bir şeyler bir şeyler yapıyormuş gibi yapıyor.
Merhaba. Çok toz o yüzden.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ortalık dandini. Kaynak pisliği. Savaş Ustam kaynatıyor. Düşürme işlemlerinde sona doğru. Savaş Ustam destek kollarından üst şaseye bağlantı atıyor ki sallanmasın diye herhalde.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Kolları güçlendirmeli.
Kolları güçlendiriyoruz.
Abi.
Fazlasının fazlasını yapmaya çalışıyoruz ki araba araba eski arkadaşlar. Hani eski kollar çürüdüyse bile şey, yeni attıklarımız onlara destek olsun. Kardeş kardeş geçinsinler. Düşürme işlemi bitti. Biz sadece şu an son rötuşları yapıyoruz. Daha nasıl sağlamlaştırabiliriz diye ilave parçalar atıyoruz. Yaptığımız işlem tam olarak bu. Evet arkadaşlar, kademe düşürme işimiz bitti. Şimdi cam açacağım kısmında, yani karavan camı açacağım kısmın e, camını kıracağım. E, şöyle hafif bir dokunduracağım. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, tamperli cam. Gördüğünüz gibi tuzla buz oldu. Üzeri filmli olduğu için dağılmadı. Şimdi dışarıdan kıracağım. Arkadaşlar camı içeriden patlattım. Şimdi dışarıdan patlatacağım. Biraz tamperli olduğu için patlayabiliyor. Şöyle ucuna bir aparat yaptım. Uzaktan vuracağım. Tuzla buz edeceğim. Çekiyor muyuz?
Çekiyorum. Aa, ben oraları hep yeni temizledim. Bir şey.
Cam, cam patladı. Üzeri filmli olduğu için dağılmadı pek fazla. Ee, şimdi bunu toparlayıp böyle bir çöpe atıp, çöpe mi atayım daha? Geri dönüşüme atacağız. <laughs>
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Ya geri dönüşüme atarız ya. Niye?
Peki şey yapsak olur muydu? E, koli bandıyla bantlasaydık.
Üzeri filmli zaten. Aynen.
Şimdi tutup çekince gelecek mi?
Hera gel buraya. Hera gel buraya. Gir içeri. Gir içeri.
Ne düşüyor? Camlar mı düşüyor?
Çatır çutur ediyor böyle şey yapıyor.
Filmlerin arasından kopuyor değil mi?
Filmlerin arasında çatır çutur ediyor.
Cama bakalım mı?
Ama buradan bakabiliyor musun?
Orada o cama değil, yere dökülenlere bakalım.
Yok, o kadar fazla gitme, daha tehlike devam ediyor. Şöyle
Aa, ortadan çatlamış. Ama görünmüyor. Döküyoruz. Aa Kenan dikkat et. Ya elini değdirmesene. Sen yüksektesin tabii, at Kenan.
<laughs> biraz uzak dur.
Ben de çıkayım biraz ya. Kamerayla çekeceğim diye uğraşıyorum. Tamam vazgeçtim arkadaşlar. Cam düşüyor işte gördüğünüz gibi. <laughs>
Şey yapıyoruz.
Az önce temizlemiştim burayı.
Şuraya, şuradan içeriden şey yapalım. Gel.
<clears throat>
Gel gel korkma gel.
Ağzını kapat da belki girer mi?
Tamam. Evet, şimdi niye böyle bir işlem yaptık? Buraya kompozit panelle kapatacağız. Üzerinden karavan camı açacağız. Ee, cam sökme işlemi biraz zor olduğu için Bu yola başvurduk. Ha, cam para eder miydi diye soracak olanlar olabilir. Ee, yaklaşık iki aydır sahibinden nokta com'da ilanım var arkadaşlar. İşte dört yüz üç camı satılık diye bir kişi bile aramadı. Demek ki kimsenin ihtiyacı yok. Dolayısıyla çöp bir malzeme. Ee, biz de <clears throat> kırdık. Şimdi buraları temizleyeceğim. Daha sonra kompozit panelle burayı kapatıp üzerinden karavan camı açacağım. Görüşürüz.
Çayımız hazır. İçelim mi taze çay?
Olur, hadi içelim.
Hadi içelim.